Elimize bir tahta parçası geçiyor ya da bir çivi geçiyor. Çocukluğumuzdan beri zaten böyle şeylerle iç içeyiz. Şimdi elime tahtayı aldığım zaman hani bunu yakayım ya da atayım diye düşünmüyorum. Ya bu diyorum eve benziyor. <laughs> Bu diyorum gemiye benziyor. Alıyorum onu saklıyorum. Ben Emre Büyükturgutoğlu, Eskişehirliyim. 15 yıldır anestezi teknisyenliği görevini yapmaktayım. İnşaat artıkları olabiliyor. Yolda ayağıma çarpan bir şey de olabiliyor. Onları gördüğüm zaman böyle bir içimde kıpırtı oluyor açıkçası. <laughs> Onları kullanmak istiyorum. Yediğimiz Antep fıstığının kabuğu bile işe yarıyor. Yani biz Antep fıstığının kabuğunu kimse alıp da saklamaz yani. Ben o Antep fıstığı kabuğunu alıyorum. Bazen helikopter yapabiliyorum Antep fıstığı kabuğuyla. Bazen tekne, sandal yapabiliyorum. Yani görseniz dersiniz ki kim, kim attı bunu dersiniz ama bir esere dönüşüyor. Yani şimdi yolda yürürken eğilip de bir ağaç parçasını, çivi parçasını aldığım zaman diyorlardır belki de yani ne yapacaksın bu çiviyi? Yerde buluyor, çöp topluyor gibi düşünebilir ama bunların geri dönüşümü güzel oluyor. İlk başta böyle düşünebilir. Şu an yaptığım şeyleri görenler yani takdir ediyorlar. Bu da beni mutlu ediyor. Maliyet yok. Maliyet sadece işçilik. Ağaç kolay yetişmiyor. Sonuçta bir uzun süren bir süreç var. 50 sene, 60 sene yıkılmış haldeki bir evin artıkları var. Bu ev belki 100 yıllık, belki de 200 yıllık. Kullandığım tahta parçaların bazıları elinize aldığınızda dökülmeye başlıyor. O kadar eskimiş, yıllanmış. Bu ne olacak? Yakılacak. Ama ben yakmayıp bunu kalıcı hale dönüştürüyorum. Ben şimdi ahşap üzerine yoğunlaştım. Yani isterseniz evdeki çatal kaşıktan çaydanlığa kadar her şeyi geri dönüştürebilirsiniz. Yani çatal kaşıktan robot yapabilirsiniz, atıyorum uçak yapabilirsiniz, helikopter yapabilirsiniz ya da insan figürü yapabilirsiniz. Çaydanlıkları genelde hani saksı olarak kullanabilirsiniz ya da minyatür çaydanlığın üzerine evler inşa edebilirsiniz ya da hayvanlar inşa edebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi dönüştürebilirsiniz. Ben ahşap üzerine yoğunlaştım. Ahşap daha çok ilgimi çekiyor.